Çift katlı integral örnek soru on dokuz. Bu videomuzda çift katlı integral konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Eksi birden sıfıra, eksi karekök içinde bir eksi x kareden sıfıra, içeride bir ifade görüyoruz. Dy dx integralini hesaplayınız diye sorulmuş. Bu şekilde iki sınırı da verilmiş bir integralde sınırlarında yarım çember denklemi içeriyorsa bu çift katlı integral, kutupsal koordinatlara dönüştürerek çözmemiz gerekir. Nedir bu yarım çember denklemleri? A kare eksi x kare. Buradaki a yerine herhangi bir şey gelebilir. Bunun başı artı eksi veya artı eksi a kare eksi y kare. Bizde de işte burada bir eksi x kareyi gördüğümüz için burada bir yarım çember var. Yarım çember denklemi. Bu soruyu polar koordinatlara yani kutupsal koordinatlara çevirerek çözeceğiz. Koordinatlar ile çözülmeli. Bir kere bu teşhisi koyduk. Bu teşhisi koyduktan sonraki birinci adımımız. Önce integraldeki sınırları çıkartacağız ve bu integral alma bölgesini çizmeliyiz. Kutupsal koordinatların sınırlarını böylece çıkartacağız çünkü. X'in sınırı, dışarıdaki sınır x'in sınırı, x sıfır ile eksi bir ile sıfır arası değişiyor. Y ise içerideki sınır eksi bir eksi x kareden sıfıra değişiyor. Burada her zaman için fonksiyon sınırından iki tane fonksiyon çıkarıp önce onları çizeceğiz. Fonksiyonlardan ilki bu taraftaki sol taraftaki. Y eşittir eksi karekök içinde bir eksi x kare. Diğeri ise sağ taraftaki y eşittir sıfır. Bizim taralı bölge, integral alma bölgesi bu iki fonksiyonun arasında. Peki nereden nereye kadar? X'in eksi birden sıfıra kadar olduğu yer kadar. Şimdi bu ikisini çizelim. Bir koordinat düzlemi hazırladım. Bunun üzerinde çizime başlayalım. Önce yarım çember denklemini çizelim. A kare eksi x kareler ya aşağıdan yukarı doğru bu şekilde ya da bu şekildedir. Ön tarafı artıysa, yani katsayısı pozitifse kökün yukarıdan aşağı, negatifse aşağıdan yukarı. Bizim karşımızda da bu var. Aşağıdan yukarı. Yarıçapı buradaki bir a kare dedim de o normalde r kare. Yani yarıçapı veriyor bize. bir, bir, eksi bir, eksi bir şeklinde çemberi çizdik. Bu y eşittir eksi karekök içinde bir eksi x kare. Y eşittir sıfır ise x eksenidir. Onu da çizdik böyle.
Y eşittir sıfır. Bizim integral alma bölgesi bu yarım çemberle y eşittir sıfır arasında. Peki nereden nereye kadar? Eksi birden sıfıra kadar. X'in eksi birden sıfır olduğu yere kadar. Şurada. İşte bizim integral alma bölgesi burası. Şimdi buradan kutupsal koordinatların değişimini bulacağız. R nereden nereye değişiyor? Theta nereden nereye değişiyor? R, bu taralı bölge içindeki noktaların orijine olan uzaklığının değişimidir. Her zaman için pozitif değerler alacak. O sıfır ile bir arası. Maksimum buradaki noktanın orijine uzaklığı bu çemberin üzerindeyken bir olabiliyor. sıfır ile bir arasındaki bu noktaların uzaklığı orijine değişiyor. Theta ise burası pi, burası üç pi bölü ikidir. Pi'den üç pi bölü ikiye. Pi'den üç pi bölü ikiye kadar. Tamamdır. Devamında ne yapıyorduk? Kutupsal koordinatlarda x yerine r cos theta, y yerine r sin theta, x kare artı y kare varsa ki burada var, onun yerine r kare. Devamında dx dy veya dy dx yerine r dr d theta. İkinci adımda bu integrale kutupsal dönüşümü gerçekleştiriyoruz. Teta'nın sınırlarını genellikle dışa yazıyoruz. Pi'den üç pi bölü ikiye. İki sınırda sayı olduğu için R'yi dışarı, teta'yı içe de yazabilirsiniz. Çok önemli değil. Ama genel alışkanlık olarak bende R'yi içe, teta'yı dışa yazma vardır. Sıfırdan bire R'yi yazdık. Şimdi burayı dönüştürüyoruz. iki bölü bir artı karekök içinde x kare artı y kare yerine r kare diyoruz. Çarpı buradaki dy dx yerine de r dr d theta dedik. Devam edelim. Pi'den üç pi bölü ikiye, sıfırdan bire. Buradaki kök r kare dışarı r çıktı. R pozitif olduğu için mutlak değer koymanıza gerek yok. iki r bölü bir artı r dr d theta. Şimdi burada birçok kişi bu integrale takılabilir. Payı polinom, paydası polinom olan bir integral söz konusu ve dereceleri aynı. Pay ile paydanın dereceleri aynıysa polinom bölmesi yapacağız. iki r'yi bir artı r'ye bölüyoruz. iki defa var. iki r artı iki olur. Çıkartırsak eksi iki kalır. Ve bunun yerine biz şunu yazıyoruz. iki artı eksi iki bölü bir artı r. Buradan payda eşitleyip topladığınızda bu ifadeye ulaşıyor. Burada payın derecesi daha büyükse veya dereceler eşitse polinom bölmesi yaparak önce bunun ayrıştırılması gerekiyor.
Sorudaki bir zorlayıcı noktamız da o integralde olacak birçok kişi için. iki eksi iki bölü bir artı r dr d theta. R'ye göre integralimizi alalım. Pi'den üç pi bölü ikiye. ikinin integrali iki r. Buradaki eksi iki bölü bir artı r'nin integrali eksi iki çarpı ln bir artı r. Sayı bölü birinci derecelerin sonucu ln eder integralde. bir ve sıfır koyacağız bunda d theta sonra. Şimdi r yerine bir yazacak olursak pi'den üç pi bölü ikiye iki eksi iki ln iki, r yerine sıfır yazacak olursak sıfır artı iki ln bir. sıfır koyunca koyduklarımızı çıkartıyoruz. Ln bir burada sıfır ettiği için bir önemi kalmadı. Yani buranın sonucu iki eksi iki ln iki etti. İçeride hiç tetalı bir şey olmadığı için teta'ya göre integralini almak bunun yanına bir tane teta getirmek demek. iki eksi iki ln iki çarpı teta. Bunda üç pi bölü iki ve pi koyacağız. üç pi bölü ikiyi koyarsak iki eksi iki ln iki parantezini alalım. üç pi bölü ikiyi koyduk. Eksi pi'yi koyduk teta yerine sonra. Burayı çıkarttığımızda pi bölü iki kalır. iki eksi iki ln iki çarpı pi bölü iki. Burayı iki parantezini alıp buradaki iki ile sadeleştirirsek bir eksi ln iki çarpı pi sonucuna ulaşmış oluruz. Evet. Bu şekilde herhangi bir işlem yapmadıysak sorumuzun çözümüne ulaştık. Videomuzu burada noktalıyoruz.